Merhaba arkadaşlar, Balıkesir Gönen Alaaddin Köyü'ndeyim. 2111 metrekare bir tarlamız var. Tarlamız komple meşe olmuş arkadaşlar. Bakılmamış, hiç kullanılmamış. Bakın bu taraf sevgili izleyiciler. Şu an tarlanın karşısındayım. Yolla arasında bir parsel var arkadaşlar. Araçla tarlanın kenarından geldik. 2111 metrekare. Bakın burası. İçerisi meşe ağaçlarıyla dolu. Yan tarafımız ise 600 dönüm kivi bahçesi. Çok büyük, tek tapu. Gerçekten büyük iş bu. 600 dönüm kivi bahçesinden bahsediyorum arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Drone'da göreceksiniz zaten şimdi. Gerçekten büyük bir proje. Yerimiz arkadaşlar bizim de burası 2111 metrekare. İçerisinde arı kovanları var. İçerisi komple böyle ağaçlık. Dümdüz yer, bakın ta sona kadar gidiyor. Bu şu an kamerada görmüş olduğunuz bütün meşe ağaçları yerimizin içerisinde. Kovanlar başkasına ait arkadaşlar. Hani arılar falan içinde değil, onu söyleyeyim. Kovanları satıldıktan sonra alır adam. 2100 metrekare bir tapu alanımız var. Bakalım bu yer kimin olacak sevgili izleyiciler. <clears throat> Şimdi şöyle yerin tam karşısına geçeceğim. Siz de görün, anlayın. Videonun sonuna da drone videosunu koyacağız. Etrafının böyle çizilmiş halini görmek için arkadaşlar. Bu videodan sonraki drone videosunun hemen ilk 10 saniyesine, ilk 20 saniyesine bakın. Orada fotoğraf olarak yüklüyoruz şeyi, etrafının çizilmiş halini. Sonra zaten drone ile seyretmeye başlıyorsunuz. <clears throat> Bakın yerin şu an tam karşısındayım arkadaşlar. 2111 metrekare meşe ağaçları dolu. Dik uzun bir yer. Evet arkadaşlar. Balıkesir Gönen Alaaddin Köyü'ndeyim. 2111 metrekare. İçerisi meşe ağaçlarıyla Dolu bir yerdeyiz. Gönen ilçe merkezine 10-12 kilometre mesafede. Hemen bitişi arkadaşlar 600 dönüm kivi bahçesi. Drone videolarımda mutlaka görün. Yaklaşık 4-5 kilometre ileride organize sanayi bölgesi ve 2 kilometre ilerimizde de Alaaddin Köyü var. Bakalım arkadaşlar bu yatırımlık tarla kimin olacak? Instagram kanalımız Gönen Taha Emlak'tan da bizleri takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın, görüşmek üzere.